Buna göre verilen örnekteki geri bildirim iletişim ögesi aşağıdakilerden hangisidir? İletişimin gerçekleşmesi sürecinde önemli olan temel ögeler bulunmaktadır. Bunlardan biri de geri bildirimdir. Geri bildirim alıcının iletiyi anlamlandırması ve karşılık vermesidir. Geri bildirim sayesinde iletişimdeki amaca ulaşılır. Cumartesi günü Ela ve Cemre sinemaya gitmek üzere anlaşırlar. Belirledikleri saatte sinemanın önünde buluşurlar ve gelecekleri film için biletlerini alıp bekleme salonuna geçerler. Burada sohbet ederken Ela gece çok geç yattığını söyler. Cemre sebebini sorduğunda Ela, pazartesi günü matematik sınavımız var, ona çalıştım der. Cemre ise ben sınavı unuttum. O zaman eve gidince hemen çalışmalıyım der. Sinemadan sonra eve giden Cemre çalışma masasına geçip matematik sınavına çalışmaya başlar. Bize verilen metne baktığımızda Ela'nın sınavımız var sözüne karşılık Cemre'nin sinemadan sonra sınava çalışması Cemre'nin iletiyi anlamlandırdığını ve karşılık verdiğini bize yansıtmaktadır ki bu durum geri bildirim olarak belirtilebilir. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Sinem ve annesi arasında geçen konuşmaya göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Evet, duyuyorum anne. Hem seni dinliyorum hem mesaj okuyorum. Söyle. Sinem, Sinem. Annesi ve Sinem arasında geçen diyaloğa baktığımızda Sinem annesini dikkatli şekilde dinlememekte ve özellikle mesajlarla ilgilenmektedir. Bu durum Sinem ve annesi arasında sağlıklı bir iletişimin olmadığını bize yansıtmaktadır. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Verilen ifadeye göre aşağıdakilerden hangisi etkin ve doğru dinleme davranışlarından biri değildir? İletişimi olumlu etkileyen unsurlardan biri de dinlemektir. Bize verilen açıklamaya baktığımızda anlatılanlara ilgi göstermek, konuşan kişinin sözünü kesmemek ve konuşmacının duygu ve düşüncesini anlamaya çalışmak etkin ve doğru dinleme davranışına örnek gösterilebilirken konuşmacının dikkatini dağıtacak davranışlarda bulunmak gösterilemez. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sen diline örnek olarak gösterilemez? Bireyin kabul edilemeyen davranışları karşısında suçlayıcı, yargılayıcı, değerlendirici, eleştirici mesajlar içeren dile sen dili denir. Bize verilen açıklamaya baktığımızda ukala şey, kendini beğenmiş ve ne kadar da dikkatsizsin açıklamaları sen diline örnek gösterilebilirken hoşlanmıyorum açıklaması ben diline örnektir. Çünkü duygu ve düşünceler olumlu şekilde yansıtılmıştır. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir.
Aşağıdaki öğrencilerden hangisinin söylediği ifade etkili iletişimin özelliklerinden değildir? Etkili dinlemek, güzel konuşmak ve empati kurmak iletişimi etkileyen olumlu tutum ve davranışlar arasında gösterilebilirken, e, suçlayıcı ve yargılayıcı bir dil olan sen dili kullanmak gösterilemez. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Yukarıdaki görsellerde yer alan cümlelerden hangileri iletişime başlama ifadesi değildir? Ee, iyi akşamlar ve bugün nasılsınız ifadeleri iletişimin başlangıcı olacak cümleler olarak belirtilebilirken e, fakat e, ben görmedim ve bunun dışında akşam bakarız ifadeleri sorulan bir soruya cevap niteliğinde olduğu için e, başlangıç cümlesi olarak ifade edilemez. E, bunun öncesinde söylenmiş olan bir söze karşılık olarak e, verilebilecek cevaplardır. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Aşağıdakilerden hangisinin iletişimi kolaylaştırdığı söylenemez? İnançlara saygı duyma, insanlarla diyaloğa girme ve özel yaşama saygı duyma iletişimi olumlu şekilde etkilerken, cinsiyet ayrımı yapılıp insanlar arasında ayrıcalık yaratılması iletişimi olumsuz şekilde etkileyecektir. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir. İnsanlar arasındaki iletişim olumlu olduğunda küçük tartışmalar kavgaya dönüşmez ve insanların empati yeteneği gelişir. Fakat çalışanlar yöneticileriyle her zaman aynı fikre sahip olacaklar diye bir düşünce söz konusu değildir. Çünkü fikirler değişiklik gösterebilir. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Bu konuşmada olumlu iletişim için gerekli olan aşağıdaki özelliklerden hangisi vurgulanmıştır? İletişim hangi tarzda olursa olsun özünde anlamaya çalışmak ve anlaşmayı istemek vardır. Karşımızdaki kişiyi anlamak için bazen kendimizi onun yerine koymamız gerekir. Bize verilen açıklamaya baktığımızda kişinin kendini başkasının yerine koyabilmesinden bahsedilmektedir ki bu durum empatidir. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir.